Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Utku'yla Minecraft serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölüme oynayacağız. Ben işte oynadım biraz. O da iki üç odun topladım işte. Kaydı başlatmamışım. Burada kalmıştı. Kaydı başlatmadığımı görünce ondan sonra hemen zaten çıktım oyundan. Kaydı başlattım. Ee, şu anda. Ya ben videolarda konuşacak bir şey bulamıyorum. Yani videolarda konuşacak yani bulamıyorum niyeyse. Oh, şurada bir şey var. Bu arada ben barışçıl almıştım. Kolay al abi. Ay çok kasıyor. Bu arada ayarları bir bana verin çünkü çok kasıyor. Ka ee, yani dediğim gibi kasmama ayarlarını bir verirseniz kasmama ayarları diyorum. Yani F P S kaç olsun, F P S kaç olsun, onu söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, yirmi altı oldu. Evimi küçük mü? İlk başta bir kulübe yapacağım. Kulübe yapacağım. Evimi kulübe olarak yapacağım. Bu arada arkadaşlar şehir kurabilirim. Yani şehir kurma bir videoları çekebilirim. Şehir kurma videolarımı çekmek istiyorsanız, yani çekmek istiyorsanız diyorum. Yani çekmemi istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. on dakikaydı dediğim gibi kayıt süresi. Onu ben on saat yaptım. Yine de on saat video çekmeyeceğiz yani. Bu arada kaç dakika video çekeceğimi de arkadaşlar söylerseniz sevinirim. Ortalıkta hiç hayvan yok. Ya at var da. Aa inek, yes inek, yes inek. İnek var orada. Onları da kesip yiyeceğiz arkadaşlar. Hmm. Bu arada birazcık hastayım. O yüzden sesim yarım geliyor ol- olabilir. Bu arkadaşlar, bu arada arkadaşlar hmm, tuş bozulmuş ya. Çubuk istiyorum, çubuk çubuk. Neyse ya ben bir tane yedek klavye olacaktı, onu takayım videoyu durdurup. Hiç durdurmama gerek yokmuş. Klavye yanındaymış. Böyle. Dediğim gibi video kapasitesini kapatmış. Video çekebilirim artık.
Bu. Niye takılmadı? Ya şu sesten nefret ediyorum. Takılmadı. Hadi ben nasıl ya iki saat. yirmi dakika mı çeksem on beş dakika mı? Ha tamam geldi. Dediğim gibi onu söylerseniz sevinirim. Neredeyim ben ya? Ha. Şurada bir yerde inekler vardı, onları keseceğim. Kılıç yapıp. Minecraft'ta da kaç gündür oynamıyorum ya. Unutmuşum. Çalışıyor değil mi tuşlar? Ee, ben şeyden şüpheleniyorum aslında. Mikrofonun sesi geliyor mu? Çünkü bir ara gelmiyordu. Boşu boşuna video çekmişim. Gerçi geliyordur ama. Ee, bazen uyarı geliyor. Ses kaydedilmiyor diye. O anda zaten ben videoları durduruyorum. Yani. O çok mu kestik, bana mı öyle geldi? Bu kadar yeter mi bize? Ee, hmm, hmm, hmm. Balta yapacağım ben kendime ya. Hiç uğraşmak. Ya tohum ne ya arkadaşlar? Tohum ne? At git. Şeker kamışı arayıp da bu. Bu ne? Kimin atlı? La ben böyle şeylerden korkarım bak. Za za za. Bir şey gördüğüm an videoyu bitir, bitiririm ha, beş dakika oldu. Ya al başla ya, ben çok korkuyorum. Ay kolay aldım. Ha. Abi. Çok korkuyorum. Of abi. Ne korktum ha, ne tırstım. Bekleyin arkadaşlar, bir durun, ben bir şey ayarlayıp geliyorum. Tamam, geri döndüm arkadaşlar. Ee, sizin için bir saniye, e, benim içinse e, benim içinse bir iki saat oldu tabii ki. Büyük bir süre. Ben bunu barışçıl alayım. Ay barışçıldı zaten. Ee, çiğ etim varmış, yiyeceğim.
Hmm, şu anda ağacımız var bayağı. Oo, azmış ağaç ya. Envanterde sandım ama. Ee, şuradan hemen ağaç toplamam lazım. Ağaç toplamam lazım. Geç, çok geç kaldım, çok geç kaldım. Ağaç toplamam lazım. Oo, balta yapalım. Yaptık baltamızı. Kazmayı da kazmayı sonra yapacağım ben şimdi hiç yapmaya uğraşamam. Hemen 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 hemen. Kes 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 kes. Bekleyin arkadaşlar. Süre geçtiğini istemiyorum. O yüzden şey yapacağım. Ee, bir şey e, şarj takacağım da laptopu. Tamamdır arkadaşlar. Taktım zaten şarjı. Şu anda şarj oluyor. Tek oyunda. Zaman geçmesin diye oyundan çıktım bu arada. Oo. Hava kararmaya başladı. Time set yapacağım. <laughs> Hileye karşı bir insanım ama özür dilerim. Time set bir. Ya zaten gündüzmüş. Ya oğlum ben karanlık gördüm ya. Neyse. Belki videoyu keserim. sekizden bakayım kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Ha, daha var. Ağaç toplamaya devam edelim. Evimi bu bölüm evimi bu bölüm yaparım artık. Ee, sesim az, az geliyor mu acaba? Videolarıma bakmıyorum ama. Neyse ben videolarıma bakmıyorum. Direkt koyuyorum. Ee, e, yapalım. Bekleyin arkadaşlar, iki dakika durduruyorum. Susadım da. Aslında susadım ya. İhtiya- ihtiyacım var. Anladınız siz, bir ihtiyaç işte.
Geldim arkadaşlar. Benim için beş dakika dediğim için bir... Allah baltaya attım. Kaç gücü kalmış? kırk, kırk üç yani kırk dört oluyor. Odun çok lazım olacak ya. Ev yapacağız daha. Ee, şeker kamışları var, onları toplarım ben. Toplayacağım. Evimi buraya yapacağım arkadaşlar. Hem inek var. Hem... Oo. Tam da buraya atlayacaktım ha. Keep inventory yapacağım. Yok, yapmayacağım. Ya yapacağım. Öf, yapmayacağım. Ya kar